Şu an reklam yapıyoruz.
Ee, Yahya Kemal biraz daha böyle eski edebiyat çizgisinde gibi geliyor bana. Ama tabii mem- mektepten memlekete anlayışı var Yahya Kemal'in.
Ya Yahya Kemal'in şimdi e, arkadaşlar bakın, Yahya Kemal'in Türk anlayışı, Yahya Kemal Ziya Gökalp'le bunu tartışırdı.
Ve
Ziya Gökalp Yahya Kemal'i Türkçü olmamakla suçlayınca e, Yahya Kemal dönüp der ki Ziya Gökalp'e, senden mi öğreneceğim Türkçülüğü der. Yani benim savunduğum Türkçülük daha çok Türklerin Anadolu'ya geldiği Malazgirt e, Meydan Muharebesi'yle başlayan tarihsel bir Türkçülük ve Anadolu'da yaşayan Müslüman Türkçülüktür.
evet, Ma Malazgirt'te başlatıyor.
Ama o siyasal Türkçülüğü savunanların e, anlayışı e, Yahudi de olsa, Gagauz da olsa, Hristiyan da olsa, Uygur da olsa bunların hepsi Türktür. Ve bunları esas almalıyız. Hatta Adriyatik'ten Çin'e kadar yeni bir e, Türk devleti kurulması anlayışı öne çıkar. Yani bu dönemde e, bizim Turan dediğimiz, hatta sonraki yıllarda Halide Edip Adıvar'ın Yeni Turan kitabıyla belki e, şekillenen, e, ideoloji haline dönüştürülen Türk Yurdu, Türk Ocağı gibi dergilerle, derneklerle, halka doğru dernekleriyle e, bin dokuz yüz on iki on üç yıllarında şekillenen anlayışın oluşturduğu Türkçülükle bizim Yahya Kemal'de öne çıkan veya Reşat Nuri'de, Peyami Safa'da öne çıkan o, e, Türkçülük anlayışı, kültürel Türkçülük anlayışı biraz farklı şeylerdir. O yüzden onu söylemek istemiştim. Evet, buyur, seni dinliyorum.
Ee, dediğiniz gibi hocam Yahya Kemal'in zaten mektepten memlekete e, anlayışı vardır. Türk tarihini Anadolu Selçuklularıyla başlatır. Yani Ma- Malazgirt'te başlatır. Ee, bunun dışında Yahya Kemal biraz e, sade bir dil ve hece ölçüsüyle şiir yazan Türkçü düşüncedeki şairlerden ayrılır. Çünkü Yahya Kemal aruz ölçüsünü kullanır ve biraz daha böyle divan şiiri geleneğine bağlıdır. Nitekim eserlerinden biri de Eski Şiirin Rüzgarıyla e, adlı şiir kitabında da bu divan şiiri geleneğini sürdürür.
Evet.
Rübaileri var sonuçta. E, aruz ölçüsünü kullanıyor, şarkı e, nazım biçimini kullanıyor. Bu yönüyle ayrılıyor onlardan. Ee, ama Türkçülük düşüncesinin tabii ki edebiyatımızda çok önemli e, izleri olmuştur. Yani şöyle söyleyebilirim. Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk dönemine kadar da yine bence Türkçülük düşüncesinin, memleket edebiyatının e, edebiyatımıza hakim olduğunu, ancak kırklı yıllardan sonra biraz daha böyle toplumcu gerçekçi edebiyat çizgisine yönelişin başladığını, e,
O yıllarda da şey var, Nihal Atsız var. Nihal Atsız'ı biliyor musun? O yıllarda Nihal Atsız'la Sabahattin Ali arasında ciddi tartışmalar oluyor, biliyorsunuz değil mi? Hatta lise öğrencilerinin propagandaları var, yürüyüşleri var, kavgalar var, dövüş var. Devletin e, olaya müdahalesi var. Yani bunları da öğren- e, bilmemiz gerekiyor. Türkçülükle ilgili.
Evet, e, Nihal Atsız, Bozkurtların Destanı mıydı?
Bozkurtlar Diriliyor.
Bozkurtlar Diriliyor mu? Öyle eserleri vardı, okumadım hocam Nihat Atsız'la ilgili.
Tabii Bozkurt. O çok güzel romanları var onda.
Sadece tek e, Geri Gelen Mektup şiiri galiba ona ait, onu biliyorum.
Evet.
E, benim söyleyeceklerim hocam bu kadar.
Çok teşekkür ederim Doğaç. Teşekkür ederim. Arkadaşlar başka konuşmak isteyen var mı? Türkçülük üzerine fikir beyan etmek isteyen var mı? Yok herhalde. Öyleyse e, bugünkü dersi burada sona erdiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle hafta. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Kolay gelsin.